Oğlum, evde ne anlaştıysak onu alacağız, tamam mı? Yoksa yalancı olursun. Tamam baba. Zaten biz ne anlaştıysak onu alacağız. Çünkü bizim ailemizde yalancı oluruz. Aferin oğluma. Ne dedin oğlum? Dedim ki baba, eğer öyle yaparsak ailemizde yalancı oluruz. Gidelim oğlum. Buyur, nasıl yardımcı olayım? Şimdi ben yardımcı olayım. Ne oluyor ya? Evet. Şimdi evde anlaştığımız buydu ama ben bundan alıyorum. Bir tane Samsung Galaxy A3 alıyorum. Bir tane de kulaklık alıyorum. Hadi gidelim. Oğlum, sen hani yalancı değildin? Ya baba, artık o devir bitti. Abi şuna geçeceğim mi ya? Oğlum, çok seversin. Oo, yanıma döner. Abicim, sen geç lan sonra hadi. 15 gündür bundan bekliyoruz zaten. Hı? Hı? Evet. Hı? Evet. Evet. 10 bin lira. Ne? 10 bin lira mı? Ben bana bir şeyler alır. Kalp krizi kaçırıyorum elveda dostlar.